İyi akşamlar sayın seyirciler. Dünyanın üçüncü büyük ekonomisine sahip olan Japonya, gelişmiş sanayisi, teknolojisi ve eğitimli iş gücüyle dünyada söz hakkına sahip olan ülkelerden biri olmasına rağmen halkı çok büyük psikolojik sorunlara sahip. Bugünkü haberimiz Japonya ve toplumunun sahip olduğu psikolojik sorunlarla ilgili.
Doğan güneşin ülkesi olarak da bilinen Japonya, Doğu Asya'da bulunan ve altı bin sekiz yüz elli iki adadan oluşan bir ülkedir. Filmleri, kıyafetleri, zekaları ve kültürleri derken Japonlar bir şekilde dış dünyaya kendilerini sevimli ve sempatik göstermiştir. Diğer bir yandan gerek ada ülkesi olmasından gerekse ülkelerini diğer ülkelere kapamaları nedeniyle Japonlar inanılmaz kapalı bir yapıya sahiptir. Kendilerini utangaç bir millet olarak adlandırıp yabancılarla konuşmak istemezler. Yoğun çalışma temposu, stres, okul baskısı, taciz gibi olaylar gençlerde psikolojik sorunlara neden oluyor. Japon hükümetinin yaptığı bir araştırmaya göre altı aydan uzun süre evlerinden çıkmayıp hiçbir sosyal etkileşim kurmadan toplumdan tamamen izole olmuş bir şekilde yaşayan insan sayısı bir buçuk milyona ulaşmış durumda. Korona salgını sonrası bu sayının artması bekleniyor. Korona ile birlikte artış gösteren başka bir konu ise intihar oranları. Japonya'da bir ayda intihar edenlerin sayısı bir yılda koronavirüsten ölenlerden fazla. Bu oranın sebebinin koronaya bağlı olarak artan işsizlik ve stres olduğu düşünülüyor. İşten çıkarılanların büyük bir çoğunluğunun kadınlardan oluşması ise Japonya'daki cinsiyetçiliği gözler önüne seriyor. iki bin on bir yılında ortaya çıkan bir habere göre Tokyo Tıp Üniversitesi'nin kadın adayların giriş sınavlarındaki notlarını düşürüp erkek adayların başarı oranlarının yükselmesini sağlamıştır. Bu şartlar altında insanların psikolojisinin bozulmaması imkansız.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere.